Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle karakterlerin Türkçe'ye benzer seslerini derledim. İlk önce videoya geçmeden önce beş saniyenizi ayırıp yapmanız gereken çok basit bir şey var. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve aşağıdan bir yorum yazarsanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar sırada sport var. Ya Nature. Ne içiyor mu diyor, ne diyorsa. Şimdi sıradakine geçelim. Sport. Sport Nature.